Basınç, gazların davranışını belirleyen temel özelliklerden basıncı anlattık. Sıcaklığı anlattık. Hacmi anlattık. Miktarı anlatmadık. Değil mi? Şimdi bu miktar olayı <clears throat> biz bu artık maddelerin miktarını falan belirtirken molle ifade edeceğiz. Şimdi bu mol kavramı nedir diye soracak olursanız, bir şeyleri çok sayıda nesne sayılmak istendiğinde düzine, deste gibi şeyler kullanılır değil mi? İfade olarak düzine, deste gibi. Bu düzine, deste gibi şeyler ifade edilirken yani hani ne işte adam 12'li kalem satar, düzine der, deste der, değil mi? Onlu gül satar, deste der falan filan. Ya da şöyle söyleyeyim, binli paketlerde bir şey satar. Ya işte kibrit içerisinde 40 tane olur. Onu kibrit paketine koyar. Hani yüzlü satar bazı şeyleri. Peçeteler ne de satılır? Yüzlü, 200'lü satılır değil mi arkadaşlar? Bunu böyle yapınca ne oluyor peki? Yani şimdi tek peçete satamaz adam yani. Tek başına peçete mi satacak? Yani bunu ne yapıyor? Bu şekilde kolaylaştırıyor. Hem satıcı açısından hem alıcı açısından bu kolaylaşıyor. Yani işi daha da hani şey yapabilirsek. Mesela bebek bezi değil mi? Bebek bezi tek tek satacak hali yok adamın. İşte paket paket onların şeyleri var mesela. Bebek bezi büyüdükçe değil mi? Yani kilosu artar ya, bebek bezlerinin hepsi aynı ağırlıkta değildir. Mesela bebek bezlerinin hepsi 30'larlı paketlerde olsa onlara ne dersiniz? Onları hani o şekilde paketlemek daha kolay olduğu için o şekilde ifade edersiniz. Ama 30'larlı paketlenen her bebek bezinin kilosu aynı mıdır? Düşünelim. Değildir. Ya da şöyle söyleyeyim size. Yani düzine, bir düzine kalemle, bir düzine işte defter, bir düzine işte bardak, bir düzine telefon. Bunlar arkadaşlar aynı ağırlıkta olabilir mi? Olamaz. İşte bunların da bir düzinelerinin nasıl ağırlıkları oluyorsa bu kadar tanelerinin de bir ağırlığı oluyor arkadaşlar. Ona da mol kütlesi deniyor. Peki bu sayı niye bu kadar büyük bir sayı? Yani mol sayısı 6,02 çarpı 10 üzeri 23 olarak alınmış. Bu çok büyük bir sayı arkadaşlar. Yani bu sayıyı şöyle ifade edecek olursak buraya 6, 7, 11, 12, 14, 15, 16, 17. Bu şekilde büyük bir sayıdan bahsediyoruz. Yani şöyle diyorlar, ya bu kadar bir kuruşun olsa dünyanın en zengin adamı olursun. Yani bu kadar çok bir kuruşun olsa dünyanın en zengin adamı olursun. Dolar falan demiyor yani, sent demiyor yani hani. Bir kuruş diyor. Yani dünya üzerindeki bütün paraları toplasam bu kadar etmiyor zaten yani. Bu sayı o kadar büyük ki dünya üzerinde yetişmiş olan bütün portakalların sayısı bu kadar etmiyormuş. Yani bunu da yine Milli Eğitim Bakanlığı kitabından okumuştum. Yani buradaki arkadaşlar bu sayının bu kadar büyük olması niye bu kadar büyüktür aklımıza getiriyor? Peki bu sayı niye bu kadar büyüktür? Çünkü atom çok küçüktür.
Bakın 1 kilo şeker düşünün, 1 kilo elma düşünün. 1 kilo şekerdeki tanecik sayısı çok fazla. Ama bizim tutup da şekeri taneyle ifade etmemizin imkanı yok. Ne yapmamız lazım o zaman? Belli bir kütle içerisinde ya da belli bir toplam tanecik sayısı içerisinde onları büyük bir sayıyla ifade etmemiz lazım. Ya da büyük bir sayıyı küçük bir sayıyla ifade etmemiz lazım. Yani 1 mol dediğimiz zaman ne diyoruz biz buna? 1 mol, yani küçük bir sayıyla büyük bir sayı ifade ediyoruz. Bu kadar büyük bir sayı ifade ediyoruz. Ki bizim için makul şeyler olsun. Çünkü bizim aklımız mikrogramı, nanogramı falan almaz. Yani o sayılarla biz bir şey işlemi falan yapamayız. Çünkü aklımızın alacağı sayılar değil. Özellikle lise seviyesinde. O zaman nedir? Sayıyı bizim gram şeklinde çevirmemiz lazım. Mesela bu kadar tane, bu kadar çok tane karbon kaç gramdır biliyor musunuz? Sadece 12 gramdır. Ya bu kadar çok tane karbon 12 gramdır. Bak bu kadar tane insan olsa dünyanın üzerine sığmıyor. Yerleştiremiyorsunuz yani. O derecede dünyadaki yer şekilleri üzerinde arkadaşlar insanlar yerleştirdiğiniz zaman bu kadar insan yeryüzüne yerleşemiyor bile. Dünyaya gelmiş geçmiş insanların hepsini toplasan yani çok çok az bile etmiyor. Oranlayamıyorsunuz bile. Yani bu sayı o kadar büyük bir sayı. <clears throat> Ama kaç gram yapıyor? 12 gram yapıyor. Bak. İşte bu sayı niye bu kadar büyük? Çünkü atom çok küçük bir taneciktir. Avogadro sayısı olarak bilinir bu sayı. <clears throat> Yani 6,02 çarpı 10 üzeri 23 sayısından bahsediyorum. Bu Avogadro sayısıdır. Amedeo Avogadro tarafından bulunmuştur. Element atomlarının bir molünün kütlesi bilindiğinde o maddenin miktarı da bilinebilir. Element atomunun molekülü veya formülü biriminin birim mol kütlesine mol kütlesine için. Yani 1 mol karbon kaç gramdır dedik size? 12 gramdır. <clears throat> 1 mol helyum kaç grammış? Yani bu kadar tane helyum. 4 gram. 1 mol H2 kaç gram? H2 olduğu için hidrojen normalde 1'dir. H2 dediği için arkadaşlar 1 çarpı 2'den 2 gram. O2 dediği için <clears throat> oksijen 16'dır. O2 dediği için 16 çarpı 2'den 32 gramdır mol kütlesi. Şimdi sorular üzerinde bunu anlamaya çalışalım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar dedim ki ben size mesela 1 mol N2 kaç gramdır dedim. Azot bu arada 14 mol kütlesine sahip. Soruda bize verdi. Azotun 14 olduğunu soruda bize verdi.
Kaç olur arkadaşlar? N2 dediği için 14 çarpı 2 olur. Yani 28 gram olur. Yani 1 mol N2 kaç grammış? 28 gram. Bir tane daha yazayım bununla ilgili. 1 mol N2O3 kaç gramdır? Burada azotu verdi bize soruda. 14. Oksijeni verdi 16 diye. Buna bakın be. Kaç olur? 56 mı diyorlar? N2O3 yazdım. Toplama çıkarmaya dikkat edelim. Evet, yanlış oldu. Toplama çıkarma yapmak önemli. Kaç yani? Yapayım o zaman. Cevap gelmeyecek anladığım kadarıyla. Evet, 76. Şimdi arkadaşlar bakın. 2 azot var. 2 çarpı 14. Ne dedik biz? 2, N2O3 değil. 2 çarpı 14. Artı 3 de oksijen var. 3 çarpı 16. O zaman bunları topladığımız zaman kaç geliyor? 76. Yani 48 artı 28'den 76 geliyor. Bu kadar. Yani N2O3 dediğimiz zaman 2 azot var. 2 kere 14. 3 de oksijen var. 3 çarpı 16. Toplayacaksınız, ne geliyor? 76. Herhalde anlaşılmıştır. Geçmeden hemen şurayı bir daha ele alalım. Niye böyle olduğunu anlamadım ama ekranı şu an. Neyse, şuraya bir daha yazayım bakayım, inşallah aksilikle karşılaşmayız. 0.2 mol SO2 kaç gramdır? Kükürdü bize vermiş 32 diye. Oksijeni vermiş 16 diye. Evet. Var mı yapabilecek olan?
12.8 diyorlar. Bir Ömer diyor zaten. Başka diyen yok. Neyse yapalım biz. SO2 32 artı 2 çarpı 16'dan 64 yapıyor MA'sı. 1 molü 64 olan bir şeyin arkadaşlar 0.2 molü kaç gramdır? Kaç oluyor? 12.8 gram oluyor. Evet. Geçiyorum arkadaşlar bunu. Mol kavramı buydu. Yani bu özellikle bizim için önemlidir bu noktada. Yani seneye çok detaylı göreceksiniz bunu. Yani bunu da daha fazla uzatmaya gerek yok. Bu sene zaten soru bile sormayacağız ama en azından seneye mol dendiğinde böyle mol mol bakmazsınız yani. Hani böyle ha, mol şuydu dersiniz. Mol dediğimiz büyük bir sayı var. O sayı niye büyük, bu kadar büyük? Çünkü atom çok küçük. Atom çok küçük olduğu için sayı bu kadar büyük. Şimdi bu sayının değeri kaç peki? 6,02 çarpı 10 üzeri 23. Öğrendiniz mi? Yeteri kadar öğrendiniz bence. Yani bunu bilseniz size yeterli olur. Şimdi geçelim biz hal değişim grafiklerine. Buzluktan çıkarılan buzun bir süre sonra erimesinde, bir kapta ısıtılan suyun buharlaşmasına, yaz aylarında deniz kenarında yakın bölgelerde nem miktarının artmasına, kış günü sabahları arabaların, ağaçların ve daha birçok nesnenin üzerinde kırağı oluşmasına şahit olunmuştur. Bakın bunlar hep hal değişimleridir arkadaşlar. Tüm bu olaylarda madde ısı alarak ya da vererek bir halden diğerine geçmiştir. Şimdi mesela H2O sıvısının H2O gazına dönüşmesi olayı nedir? Bu bir hal değişimidir arkadaşlar ve fiziksel bir olaydır. Peki hal değişimi nasıldır? Mesela H2O molekülü nasıl normalde? H2O molekülü normalde bu şekilde iki tane molekül çizdim mesela. Aralarındaki mesafeyi görüyorsunuz. Şimdi bu aralarındaki mesafeyi biz açarsak daha yakın olacak aslında da ben biraz daha uzak çizdim. Aradaki mesafeyi açarsak yani birini buraya birini buraya götürürsek ne oldu? Bakın aradaki mesafe açıldı. Aradaki mesafe açıldı ama molekülün yapısı değişti mi? Değişmedi. Yani molekül yapısı aynı kaldı. O zaman ne diyoruz biz buna? Bunlar arkadaşlar fiziksel değişimler diyoruz. Bunlar kimyasal değişimler değillerdir diyoruz. Hal değişimleri esnasında fiziksel değişimler gerçekleşir.
Maddelerin aldığı ya da verdiği ısıya bağlı olarak maddeleri oluşturan tanecikler arasındaki etkileşim kuvvetlerinin neyi değişir? Etkinliği değişir. Yani ısıttığınız zaman madde molekülleri birbirinden uzaklaşır. Buna bağlı olarak maddeler katı, sıvı ya da gaz hallerinden birine geçer. Hal değişimi fiziksel bir olaydır. Hal değişimlerinde kimyasal değişim gerçekleşmediğinden maddelerin kimliğinde bir değişim meydana gelmez. Isıtılan bir katının hal değişimi ifade edilmiş. Hadi inceleyelim. Evet. Şimdi burada arkadaşlar bir hal değişim grafiği var. Hal değişim grafiğinde yukarıda maddenin hali yer alıyor bakın. Maddenin katı halinin kalıp şekli durduğunu görüyorsunuz. Isıttığımız zaman eridiği zaman katıdan sıvıya dönüştüğünü, burada tamamen sıvı olduğunu, sıvıdan gaza dönüşümünü, burada tamamen gaz olduğunu sağa doğru gittikçe yukarıdan da takip edebilirsiniz. Şimdi burada dikkat edeceğiniz birkaç nokta var, önemli noktalardan. Maddenin katı hali ısıtıldığı zaman sıcaklığını artırır. Yani sıcaklık artışı kinetik enerjiyi nasıl değiştirir? Sıcaklık arttıkça kinetik enerji artar. Çünkü sıcaklık eşittir neydi? Ortalama kinetik enerjiydi. O zaman bu ortalama kinetik enerji olduğu için sıcaklığın arttığı yerlerde kinetik enerji de artar. A noktasından B noktasına gelinceye kadar sıcaklık artışı olur. Artık B'den C'ye gelinceye kadar kinetik enerji o zaman değişmez diyeceğiz. Kinetik enerji burada sabit. Niye? Çünkü sıcaklık değişmiyor bakın. Hocam ısısı artıyor. Artabilir arkadaşlar. Isıyla alakalı kinetik enerjiye bir şey söylemiyorsunuz. Yani ısı kinetik enerjinin göstergesidir falan demiyoruz. Yani sıcaklık kinetik enerjinin göstergesidir diyorsunuz. Isı sıcaklığı ayıran nokta budur. Bakın bu noktaya geldiğimiz zaman yine ne oluyor? Sıcaklık artıyor. O zaman sıcaklık artışıyla beraber kinetik enerji ne olacaktır? Artacaktır. Tekrardan sıvı gaz hal, yani hal değişimine geldiği zaman sıcaklık sabit. O zaman kinetik enerji burada yine nedir? O zaman kinetik enerji hal değişimlerinde, özellikle saf maddelerin hal değişimlerinde ne olacak? Sabit olacak. Saf maddeler hal değiştirirken kinetik enerjileri sabit kalır mevzusu budur. Daha sonra gaza dönüştü. Sıcaklık arttıkça kinetik enerji arttı. Burada kinetik enerji arttı diyebiliriz. Bakın kinetik enerji yorumladım ben sadece burada. Birinci bölge katı, ikinci bölge katı sıvının olduğu bölge, üçüncü bölge yalnızca sıvı, dördüncü bölge sıvı gazın olduğu bölge, beşinci bölge nedir arkadaşlar? Yalnızca gazın olduğu bölgedir. Şimdi bölgeleri ayrı ayrı inceleyeceğiz.
Hal değişimi grafikleri üzerinde erime, donma, buharlaşma, yoğuşma süreçleri genel bir şekilde gösterilebilir. Mesela burada katıdan sıvıya geçmiş. Buna ne diyoruz? Erime diyoruz. Daha önce de bahsetmiştik bundan. Yani yalnız bu hal değişim grafiklerinde katıdan gaza geçişi göstermezler. Hal değişim grafiğinde göstermezler. Burada gösterebilir mesela. Katıdan gaza geçiş nedir? Süblimleşme işte bu da tersine geri süblimleşme falan bunu söyleyebiliriz ama özellikle bu grafiklerde katıdan gaza geçişi göstermeyiz. Katıdan sıvıya, sıvıdan gaza diye gösterilir. Sıvıdan gaza geçişe buharlaşma deniyor. Tekrardan yoğunlaşma ve donma noktalarını arkadaşlar ifade ediyor. Tabii ki erime ve donma aynı noktadadır. Buharlaşma ve yoğunlaşma ya da yoğuşma aynı noktadadır. Aynı sıcaklıkta gerçekleşir. Saf maddeler için deriz. Bu bölgelerin özelliklerini hadi inceleyelim demişiz. Birinci bölgede, yani maddenin tamamen katı olduğu şu bölgede diyeceğiz arkadaşlar. Birinci bölge yani A ile B aralığında. A noktasında belirli bir sıcaklığa sahip olan katı madde ısıtılmaya başlandığında zamanla sıcaklığı artmaya başlar. Sıcaklığı artar. Sıcak artışıyla katı taneciklerin kinetik enerjisi de artar. Dolayısıyla taneciklerin titreşim hareketi, bak niye artıyor kinetik enerjisi? Çünkü titreşim arttığı için artıyor. <clears throat> Siz şunun için artıyor diye bilmenize gerek yok arkadaşlar. Sıcaklık artarsa kinetik enerji artar. Sıcaklık artmıyorsa kinetik enerji artmaz. Buna bağlı olarak B noktasındaki sıcaklığa kadar katı maddenin, yani şu B'ye kadar katı maddenin tanecikler arasındaki etkileşim kuvveti yavaş yavaş azalmaya başlar. Yani katı artık ne yapar? Sıvılaşmaya başlıyor. Taneciklerin arasındaki bağlar zayıflıyor. Burada sıcaklık artışıyla. İkinci bölgede ısıtılan katı madde B noktasındaki sıcaklığa geldiği anda erimeye başlar. Yani artık bu noktadan buraya geldi. B noktasına geldiği andan itibaren ne oluyor? Erime başlıyor. Erime başladı. Yani şu B ile C arasında buradan bahsediyor. Ne olacak? Maddenin ilk sıvı hali oluşur ve madde sıvılaşmaya başladı. Katı sıvı karışım halindedir. Yani madde burada heterojendir aslına bakarsanız. Yani görüntü olarak da heterojendir. Heterojen saf madde nerede görülür? Hal değişimi sırasında görülür. Heterojen saf madde. Sadece hal değişiminde görülür. Bak, heterojen ve saf madde. Katı sıvı karışımı ısıtılmaya devam edildiğinde maddenin tanecik ve titreşim hareketi ne olur? İyice artar. Titreşim hareketi iyice artar. Niye dönüşüyor titreşim? Öteleme hareketine dönüşüyor artık.
Etkileşim kuvvetleri zayıflar, artık daha az etkileşir. Dolayısıyla katı halden sıvı hale gelen tanecikler birbiri üzerinden kaymaya başlar. Artık akışkanlık başlamıştır. B ve C noktalarındaki sıcaklık değerleri aynıdır. Ya bu sıcaklık değişmez bu aralıkta diyor. Ve bu bölgede maddenin erime süresince sıcaklık değeri sabit kalır. Erime süresince ısıtılan katı ve sıvı karışımlarında katı maddelerin miktarı azalırken sıvı maddenin miktarı artar. Ama toplam kütle korunur arkadaşlar. Yani katı madde miktarı, sıvı madde miktarı değişir ama toplam kütle korunur. Saf bir maddenin her bir hal değişimine ısı verilmesine rağmen maddenin sıcaklığı değişmez. Yani burada ısısı artmasına rağmen, ısı almasına rağmen sıcaklık değişmez. Ne zaman? Hal değişiminde. Kimin? Saf maddenin. Arkadaşlar saf maddeler özellik olarak yazıldığında işte erime, kaynama ya da işte hal değişimi sırasında sıcaklığı değişmez diye bir şey yazılır saf maddeye. İşte bu odur. Saf maddelerin erimesinde, kaynamasında, yoğunlaşmasında, donmasında ne olmaz? Arkadaşlar sıcaklık değişmez. Hal değişimi sırasında. Üçüncü bölgedeyiz. Isıtılan katı artık C noktasında sıcaklıktan hemen sonra, yani erime sıcaklığı üzerine bir sıcaklık tamamen eriyerek sıvı hale geçti. Evet, blok olacak dersimiz. Şimdi artık madde şu grafiği ele aldığımız zaman şu noktada birazcık üstüne çıkınca tamamen sıvıdır. Artık hiç katı kalmamıştır. Hocam şu noktada katı var kabul ediyor muyuz? Ediyoruz. Şu noktada katı, yani şimdi A dedik, B dedik, C dedik. Tam C noktasında hala katı var kabul ediyoruz. C'nin biraz üzerinde arkadaşlar artık ne diyeceğiz? Madde sıvı, tamamen sıvıdır. Başka bir ihtimal yok. Sıvı ısıtıldığında C'den D'ye kadar sıcaklık artışı devam ediyor. Sıcaklığı tekrar artmaya başlar. Sıvı haldeki maddenin tanecik arasındaki etkileşim kuvveti katı haldekinden daha zayıf olduğundan belli bir kinetik enerjiye ulaşan maddelerin ne olur birbiri üzerinden sürekli kayması ve madde akışkan hale gelir. Artık sıvıların akışkan özelliği burada kendini gösteriyor. Ve yeterli enerjiye ulaşan maddeler C noktasından itibaren buharlaşmaya da başlar aslına bakarsanız. Yani buharlaşma C noktasından itibaren başlar. Yani şimdi buharlaşma bazen sorularda görüyorsunuz 4. bölgede başlar diyor, yanlış. Kaynama 4'te başlar. Buharlaşma 3'te başlar arkadaşlar. Çünkü sıvılar her sıcaklıkta buharlaşabilir. O zaman madde sıvı hale geldiğinde buharlaşma da başlayacak. Burayı anladınız mı? Yani şunu anlamamız gerekiyor. Buharlaşma ne zaman başlar? Madde sıvı hale gelince buharlaşma başlar. Yani C noktasına itibaren buharlaşma başlar diyebilirsiniz. Hocam B'de de başlar o zaman sıvıya dönüşüyor. Yok, o kadar detay değil, o kadar da değil yani. Onu demeyeceğiz o şekilde. Yani orada katı ve sıvı karışım halinde olduğunu söylüyorsun zaten. Yani C noktasından itibaren sıvılaşma, buharlaşma başlar.
C'den D'ye kadar arkadaşlar buharlaşma artarak devam eder. D noktasında maksimum ulaşır ve dış basınca eşitlenir. Buhar basıncı. Dördüncü bölge, yani madde katıydı, sıvılaştı, sıvıdan artık gaza geçiyor. Artık maddenin yine sıcaklığı sabit. Isıtılan sıvı D noktasına geldiğinde sıvı tanecikler arasındaki etkileşim kuvvetleri ortadan kalkmaya başlar. Artık tanecikler birbirinden bağımsız olarak hareket etme eğilimindedirler. Madde gaz hale gelmeye başlar diyor ama aslında kaynama başlar burada. Daha öncesinde gaz vardı zaten, buhar vardı. Sıvının her yerinde buharlaşma gerçekleşerek, bu önemli. Artık buharlaşma sıvının her yerinde olur. Yüzeyinde oluyorsa ona biz her sıcakta oluyor diyorduk zaten sıvılar için. Ama sıvının her yerinde buharlaşma oluyor demek, kaynama oluyor demektir. Sıvı halden gaz haline geçer. D noktasında sıcaklık madde sıvı gaz karışımı halindedir. Yine heterojendir. Bu da tabii ki sıvı gaz karışımı halindedir. D noktasındaki sıcaklık sıvı kabarcıklar çıkararak kaynamaya başladığı sıcaklıktır. Isıtılan sıvı D, E noktaları, yani şu D noktası, şurada E noktası noktalardaki sıcaklık değerinin aynıdır ve bu bölgelerde madde kaynama süresince sıcaklık değeri sabit kalır. Kaynama süresince ısıtılan sıvı gaz karışımları zamanla sıvı maddenin miktarı azalırken gaz miktarı artar. Yani ısıttığın zaman gaz miktarı artacaktır ama sıcaklık değişmeyecektir. Sabit sıcaklık. Evet, artık şunu bilmemiz gerekiyor ki saf bir maddenin erime sıcaklığı, donma sıcaklığı aynıdır tabii ki. Saf maddenin kaynama sıcaklığı, yoğuşma sıcaklığı da aynıdır. Yani bunu biliyorsunuz. Ben şunu söylemiştim. Beşinci bölge. Isıtılan sıvı E noktasında, yani artık geldi, kaynadı ve E noktasında artık şu noktadan sonra A dedik, B dedik, C dedik, D dedik ve E dedik. E noktasının üzerine çıktığı andan itibaren kaynama sıcaklığı üzerine sıcaklık tamamen gaz hali olmak zorunda. Yani E'nin üzerinde olup da sıvı olma ihtimali ya da katı olma ihtimali bizim için yok arkadaşlar. Bu dış basınçta bu madde artık kaynayacak. Dış ortamı değişmediği sürece. Gaz madde ısıtılmaya devam edildiğinde F noktasında sıcaklığa kadar gaz maddenin sıcaklığı tekrar artmaya başlar. Yani buraya kadar sıcaklık artışı devam eder. O zaman ne diyeceğiz buna? Kinetik enerjisi artmaya devam eder diyeceğiz. Bu bölgede sıcaklık artışıyla birlikte kinetik enerji daha da fazla artan tanecikler birbirine tamamen koparak bağımsız artık dönme hareketi de yapıyor. Gaz hale geldi. Ve bağımsız rastgele hareket etme olayı başladı arkadaşlar.
Katı haldeki bir maddenin gaz haline gelinceye kadar ısıtılması sürecine ait çizilen sıcaklık zaman grafiği gibi gaz haldeki bir maddenin katı hale gelinceye kadar soğumasına ait sıcaklık zaman grafiği de çizilebilir. Yüksek sıcaklıkta gaz haldeki saf madde soğutulduğunda saf bir katının ısıtılmasına ait sıcaklık zaman grafiğinin tersi çizilir. Yani sıcaklık zaman grafiği katıdan gaza böyleyse aynı maddenin gazından katısına doğru girdikçe yine şekil olarak aynısı çizilecektir. Yani tersinden çizilecek ama aynısı çizilecektir. Sıcaklık zaman grafiği. Bir katının ısıtılmasına meydana gelen değişiklikler ters sıradan gazın soğutulmasına gerçekleşir. Yani sıcaklıklar aynı, sıcaklıklar aynı, sıcaklıklar aynı şekilde olacaktır. Sıcaklıklar aynı olacaktır yani orada hal değişimi sırasında. Evet, burada da gördüğümüz gibi bakın sıcaklık azalmış. O zaman burada kinetik enerji ne olmuştur? Azalmıştır. Kinetik enerji sabit, kinetik enerji azalmış, kinetik enerji sabit, kinetik enerji azalmış. Aynısının tersini yaptık. Yani buradaki 5. bölge bir öncekinde 1. bölgeydi zaten. Buna göre yorumlayacaksınız. A noktasından B noktası sıcaklığa kadar soğutulan gaz maddenin taneciklerinin kinetik enerjilerini azaltır. Dolayısıyla tanecikler arasındaki etkileşim kuvvetleri de zamanla artar. Soğutulan gaz halindeki madde B noktasındaki sıcaklığa geldiği anda yoğunlaşmaya başlar ve maddenin ilk sıvı hali oluşur. İkinci bölgede B ve C noktaları arasındaki yani yoğuşma sıcaklığında bulunan gaz halindeki maddenin tamamı yoğuşarak sıvı hale gelinceye kadar gaz sıvı karışımı sıcaklığı sabit kalır. Yani kinetik enerjisi sabit olur buradaki ikinci bölgede. Şöyle if gösterebiliriz yani. Anlattık bunları zaten. Bir daha üstünden geçmiş oluyoruz. Üçüncü bölge. Soğutulan madde C noktasında yoğunlaşma sıcaklığının hemen altında bir sıcaklık tamamen sıvı hale gelir. Yani şu üçüncü bölgeden bahsediyor bize. Yani burada artık madde gaz halinden tamamen sıvı hale gelmiş olarak bulunur. Tamamen sıvıdır bu bölgede. C ve D noktaları arasında sıcaklık tamamen sıvı halde bulunan ve soğumaya devam edilen maddenin tanecikler arasındaki etkileşim kuvvetlerini de artırır. Yani soğuma başlayınca etkileşim kuvvetleri de gitgide artar. Soğutulan sıvı madde katı madde D noktasında sıcaklığa geldiği anda donmaya başlar ve maddenin ilk katı hali oluşur. D ve E noktaları arasında yani donma sıcaklığında bulunan sıvı haldeki maddenin tamamı katı hale gelinceye kadar sıvı katı karışımı yani heterojen olan bu karışımın sıcaklığı da nedir arkadaşlar? Sabittir. Artık tersinden şu şekilde tekrar söyleyeyim. Şu bölgeden bahsediyoruz. Burada sıcaklık sabittir. Katı sıvı burada heterojen bir görüntü vardır.
Beşinci bölge, soğutulan madde E noktasındaki donma sıcaklığının hemen altında bir sıcaklık tamamen katı hale gelir. Yani hemen birazcık altına geldiğiniz zaman, yani şu noktada hala sıvı vardır. Şu noktada hala sıvı vardır. Birazcık altına gelmesi lazım katıya dönüşmesi için tamamen. E, F nokta arasındaki sıcaklık tamamen katı halde bulunan ve soğumaya devam eden maddenin tanecik arasındaki etkileşim kuvvetini zamanla da daha da artırır. Tanecik arasındaki etkileşim soğuma olduğu zaman gitgide artar.